Merhaba sevgili terazi, sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Evet terazi burçları, dinlenerek birazcık kendinizi bu hafta sonu motive ederek bu haftaya başlamış olabilirsiniz. Enerjiniz yüksek olmuş arkadaşlar. Aldığınız güzel haberler, işte sağlıksal olarak bir iyileşme, bir tedavi sürecinin olumlu sona ermesi sizin de bu haftaya biraz enerji dolu başlamanıza sebep olmuş. Evet, aşk olabilir. Aşık olabilirsiniz. İlişkinizi yeniden sil baştan yapılandırmak isteyebilirsiniz. Kırgınlıklar bitebilir. İki ayrı olay arasında kalabilirsiniz. Mantığınıza göre hareket edin. Kararsızlık çekebilirsiniz ama mantığınıza göre hareket edin. Ve lütfen çok düşünürken çok şey takılmayın ve oh çok şükür dinlendim, güzel bir haftaya başladım deyip kendinizi fazla yormayın. Özellikle uyku düzeninize dikkat edin. Çünkü yine enerji düşüklüğü yaşayabilir. O yorgunlukla ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Hilebaz, sahtekar bir adam çevrenizde, yakınınızda olabilir. Maddi yönden sizi kandırmaya çalışabilir. Dolandırmak isteyebilir. Çok zor durumda olduğunu söyleyip sizden para koparmaya çalışmak isteyebilir. Lütfen birazcık düşünün. Evli terazi burçları aileleriyle güzel vakit geçirecekleri, huzurlu, mutlu günlerin artık kapısından içeri girmişler. Anneniz, kayınvalideniz, eşiniz, bir kadının size manevi, maddi desteği gerçekten çok rahatlamanıza sebep olacak. Sevgili terazi bayanları, zarafet, güzellik, her şeyin en iyisi, en kalitelisi sizin tercihleriniz arasında. Bazen değerinizin anlaşılmadığını hissedebilirsiniz. Bazen kalbiniz kırılabilir, yalnız hissedebilirsiniz. Ama bu boşluk duygusuyla oturup ağlamaktansa olasılıkları değerlendirin ve neyin nasıl başlayacağınızın planını yapın derim. Birazcık karın içi ağrılar, bağırsak, mide problemleri yaşayabilirsiniz. Gaz sancıları, stresli kaynaklı böyle birazcık canınızı yakabilir. Dikkat edin. Geçmişte yaşanmış acı, sıkıntılı olayları geride bırakıp basıp çıkın. Ondan sonra daha rahatlayacaksınız. Hem maddi hem manevi, hem parasal hem kariyer açısından da bu hafta size olumlu yansımalar gözükecek. Aşık olabilir. Dediğim gibi bir dargın bir barışık devam eden bir ilişkinizin iyileştirme yoluna gitmek isteyebilirsiniz.
Ve sürpriz karşılaşmalar, heyecanlı ortamlar da bu hafta sizi bayağı bir oyalayabilir sevgili canlar. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir hafta geçirin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için de DM'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayırlı haftalar diliyorum. Evet, merhaba sevgili akrep burçları. Akrep burçları, iş hayatınızla ilgili ufak tefek aksaklıklar olabilir. Belki de herkesten şüphelenmeye, herkesi farklı gözle görmeye çalışıyorsunuz. Herkes üstünüze üstünüze geliyor. Sizi yanlış anlıyorlar olgusuyla kendinize zehir ediyorsunuz bazı şeyleri. Evet, ılımlı hareket edin. Her şeyinizi konuşmayın. Herkesle çok samimi olmayın. Kendinize bir sınır koyun. Rahatlayacaksınız. Evet, bir tedirgin olduğunuz bir konu varsa bu evlilik hayatınızla ilgili olabilir. Bir bebek, çocuk olmuştur. Onun geleceğini düşünerek kendi kendinize sıkıntı yapıyor olabilirsiniz. Bunlardan kurtulursanız sizin için olumsuz gitmeyecek bir hafta. İş değişiklikleri olabilir. İş yerinde özellikle sizin üzerinize gelenler vardır. Yaptığınız işi beğenmiyor olabilirler. Bu da sizin ani çıkışlarınıza sebep olabilir. Yakın çevrenizde, aile içi ilişkilerinizde, kuzenler, yeğenler, dayı, amca ilişkilerinde bir takım kopukluklar, bir takım tartışmalar olmuş ve iki tarafta birbirine karşı böyle bir kırgın, bir tavırlı olabilir. Bunun üstesinden gelmeye bakın. Sizi uzlaştırmaya çalışanlar olsa da sanki gözünüz görmüyor. Evet sevgili akrepler, dedim ya, yenilikler düşünebilirsiniz iş hayatınızla ilgili veya daha fazla nasıl kazanabilirim, daha farklı hangi işi yapsam benim için iyi olur düşüncesiyle hareket ederseniz, ediyorsunuz da zaten. Bu da sizin güçlü ve kararlı olduğunuzu ortaya çıkaracaktır. Aile içinde uyum, mutluluk ama iş hayatında ve dediğim gibi dışarıdaki insanlarla aranızda böyle bir uyumsuzluk var. Herkes size bir şey söylüyordur, herkes sizi eleştiriyordur, herkes yaptığınızın doğru veya yanlış olduğunda fikir veriyordur. Patlama noktasına gelmişsiniz. Birebir kalarak, yalnız kalarak bir takım şeylerin kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Bu da sizin daha rahat, daha relax ve arzularınızın daha gerçekleşeceği bir süreç kazanmanıza vesile olacak. Yeni bir karşılaşma, yeni bir aşk ya da uzun süredir devam eden bir birliktelik var. Bu evlilikle noktalanabilir. Sevgili akrep bayanları, akrep beyleri, herhalde bir evlilik, bir söz nişan gündeme gelecek. Evet, boyun ağrıları, boyun fıtığı, migren krizleri sizi biraz yorabilir. Bir duygu düzensizliği, enerjinizin düşük olmasını ve bazen işte algılayamaz insan uykusuz kaldığı zaman, enerjisi düşük olduğu zaman, konuşurken yaftalar, ani uyku bastırır ama uyuyamaz. Onun için lütfen önce sağlığınıza dikkat edin. Anneniz, kardeşiniz, yakınlarınızdan çok uzaklardaysanız, yurt içi yurt dışı aranızda mesafeler varsa işte bunlarla iletişiminiz düzelecek ve ya siz ya da onlar yanınıza gelebilir. Güzel bir ortam, güzel bir gidişat sizi bekliyor. İkilemler içinde kalan, uzun süredir devam eden ama bir türlü düzelmeyen bir ilişki yaşıyorsanız da artık sanki bu hafta onun ciddi ve net kararını verip noktayı koyacaksınız. Ya devam edecek ya da bitecek. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den bilgi alabilirsiniz canlarım. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Ruh sağlığınıza dikkat edin. Kimseyi fazla ciddiye almayın. Her şey oluruna bırakın. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin. Allah kalplerimizden vicdanı ve merhameti eksik etmesin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum.